EMIT Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten çok yoğun, çok hareketli bir fuar. Şu anda da oldukça yoğun bir standın önündeyiz. Bu yoğunluğun nedeni burada Adapazarı'nın meşhur ıslama köftesi gelen ziyaretçilere ikram ediliyor. Hemen ustamızın yanına yaklaşalım. Bakalım bu köftenin özelliği neymiş? Kolay gelsin. Bu köftenin özelliği nedir? Paylaşır mısınız bizlerle?
Bu köftenin özelliği Adapazarı'nın ıslama köftesidir.
Nasıl yapılıyor?
Bu şekilde baston ekmeklerimiz vardır. Kara fırın ekmeği. Bayat ekmeğimizi bu şekilde dilim olarak kesiyoruz. Böyle. Daha sonra bu bayatlanmış olan ekmekleri hayvanın kemikleri dediğimiz ayak kemiklerinden olan ilik suyu çıkar. Kaynatılmış kemiklerden kemik suyu oluşur. Bu kemik suyunu sıvı yağ, toz biber, tuz, bununla özel bir sosumuz vardır. Daha sonra karıştırmış olduğumuz et suyulu sosu bayat ekmekleri şu şekilde bandırıp ıslatıyoruz. Izgaraya diziyoruz. Tek tek ıslatıp ızgaraya diziyoruz. Islandığından dolayı ıslama köfte oluyor adı.
Yani bunun aslında ekmeği özel sevgili izleyenler, ustamızın da anlatmış olduğu gibi bu köfte özel ekmeğiyle birlikte ikram ediliyor. Gördüğünüz gibi gelen ziyaretçiler de iştahla yiyorlar.
Yerimiz Adapazarı'ndadır. Sakarya'da merkezdeyiz. Biz 1958'den beri bu işi yapmaktayız. Üçüncü kuşaklara gidiyoruz böyle.
Tabii en geleneksel yemeklerimizden biri de hiç şüphesiz ki kuru fasulye. Bu da çok özel bir sunumla ikram ediliyor. Efendim bu fasulyenin özelliği nedir?
Kendimiz Makedonya'dan göçmeniz. 56 yılında dedelerimiz, amcalarımız, babalarımız gelmişler. Normal her yerde kuru fasulye pişiyor ama mesela bizde böyle oraya aittir bu kuru biberler falan. İstersek pastırmalı yaparız.
Fasulyenin de cinsi değişik biraz değil mi? Ne cins kullanılıyor?
Bu Erzincan'dan özel geliyor. Bunu da mesela akşamdan ıslatıyoruz. Ertesi sabah bunu mesela pişirirken böyle güveç tencerede odun mangal kömürünün közünde pişiriyoruz ağır ağır. Bu da en az 3 saatten aşağı olmuyor yani. Tabii bunda özeldir müşterilere. Sadece kuru fasulye yemek için gelen müşterimiz var mesela. Peşine köfte, peşine de kabak tatlısına final yapıyoruz. Bizde 3K vardır mesela. Kuru fasulye, köfte, kabaktır.
Tabii İstanbullular sizi böyle fuarda bulmuşken bu lezzetlerin tadına bakmadan gitmek istemiyorlar. Peki nasıl ilgi gördüğümüz kadarıyla çok yoğun ama siz ne düşünüyorsunuz?
Bu yıl ilk katıldık ama katılmayaraktan çok hata yapmışız. İstanbulluları bu tatlarla burada buluştuğumuz için memnunuz. İnşallah Adapazarı'na geldiklerinde iş yerinde ağırlamak isteriz yani.
Adapazarı İstanbul'a çok yakın. Hemen hafta sonu canınız istediğinde gidip kolayca ulaşabileceğiniz, yiyebileceğiniz bir yer.
Hafta sonu müşterimiz vardır. Özellikle Kartepe'ye, Maşukiye'ye, Sapanca'ya gelip de veya yazın Karasu, Kocaeli, Kerpe, Kandıra bu taraflara gelip de ıslama köfte yemeden dönülmüyor. Kışın da hususi sadece köfte yemek için de Gelen müşterimiz var. Günübirlik.
Evet, ustamız diyor ki köftemi ye, şıramı iç. Demek ki buranın şırası da meşhur. Nedir? Üzüm şırası sanıyorum.
Evet, bildiğimiz kuru üzümden, kan üzümünden yapmaktayız bunu. Bir de içinde bir miktar tabii toz şeker var. Şimdi üzümleri makinede çekiyoruz. Daha sonra bu üzümü kaynatıyoruz suyla ve soğumaya yakın, yani kaynarken şekerini atıyoruz. Daha sonra bunu soğutuyoruz. Ama buna bir daha kesinlikle sudur, başka herhangi bir ilave falan yapmıyoruz. Bir gün o şekilde bekliyor. Ertesi günü bunu süzüyoruz. Posalarını ayırıyoruz. Tabii birkaç günde bu mayalanıyor. Mayalandıktan sonra içime hazır yani. Buyurun efendim, buyurun. Şöyle bir özelliği var. Fransızlar mesela normalde etin yanında kırmızı şarap kullanır. Tabii dinimizde alkol yasak olduğu için, haram olduğu için atalarımız da bizim böyle bunun ekşi şarap hali değil de bizim yani alkolsüz halini üretmişler. Hazma faydası var. Artı kolesterolü düşürmekte. Çünkü içerinde üzümden dolayı ribolfin diye bir malzeme var herhalde çekirdeğinden. Tabii bu biliyorsunuz kolesterolü düşürüyor. O yüzden yani klasik geleneksel bir içecektir. Kola ya alternatiftir mesela. Normalde eskiden kola mola yok. Şimdi herkes kolayı biliyor. Görüyorsunuz halkımızda yoğun bir talep var.
Asitli içeceklere karşıyız diyoruz.
Evet.
Sağlığımız için şıra içelim. Tabii bunun tadını bilenler de belli. Arkamızda kuyruğu görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi bunlar hep şıra için bekliyorlar.
Bak şimdi bunun da şöyle bir güzelliği var. Mesela
Tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli. Hakikaten eskiler ağzının tadını iyi biliyorlarmış.
yüzyılların devamı yani. Müessesemiz zaten 56 yıllık bir müessesedir Adapazarı'nda. Geleneksel tatları yaşatmaya uğraşıyoruz yani. Geçmişten aldığımız gelecek kuşakları taşımak istiyoruz. İnşallah en güzel şekilde yaparız.
Tabii köfteyi yedikten sonra şırayı içmeyi unutmayın diyoruz. Gerçekten çok lezzetli tadı. Islama köftemizi yedik, kuru fasulyemizi de yedik. Acılı acılı şıramızı da içtik. Şimdi geldi üzerine tatlı yemeğe. Tatlı olarak da çok güzel kabak tatlısı ikram ediyorlar. Tabii oranın da yine meşhur kabak tatlısı özelliği neymiş ustamızdan öğreneceğiz. Efendim nedir kabak tatlısının özelliği?
Kabak tatlısının özelliği Adapazarı biliyorsunuz patatesine ve kabağına meşhur bir yerdir yani. Bu Adapazarı kabağıdır. Kestane kabağı derler. Bunu yedikten sonra kestane tatlısı bile yenmez yani desem doğrudur yani.
Yine özel bir sunumla ikram ediyorsunuz.
Tabii. Böyle isterse de kaymaklı yapabiliyoruz. İsterlerse sade de verebiliyoruz. Şimdi bu kabak tatlısını üzerine normalde cevizle sunum yapıyoruz. Arzu ederlerse kaymak, arzu ederlerse de tahin olabiliyor. Herkesin damak tadı farklı olduğu için buna göre sunum yapıyoruz. Şimdi bu kabak tatlısının yemesi çok güzel. Görüntüsü de güzel ama bunun da bir özelliği var. Ustamız mesela yemekleri çıkardıktan sonra Bismillah deyip kabakları al zaman eline 8-10 tane kabağı tatlı yapacağı zaman bir başladığı zaman 8 saatten aşağı bu tatlı pişmiyor.
Yani tek tek onları soyuyor, dilimliyor, soyuyor. Ondan sonra tencere dizip kaynatıyor. Ağır ateşte, kısık ateşte şekerini ilave ederekten tencere kabakta pişeceğin ocağın altını kapattığı zaman tam 8 saat geçiyor. 8 saatten evvel bu lezzet oluşmuyor.
Şimdi ekran başında izleyen izleyicilerimizin de bunu görünce canı çekti. İsteyenleri Adapazarı'na davet ediyoruz, değil mi?
Bekleriz inşallah yolları düşerlerse veya hafta sonları günübirlik müşterimiz köfte yemek, kabak tatlısı yemek için Adapazarı'na geliyorlar. Onlar da gelebilirler yani.